Biliyorsun Çorum'un bizim e, Alacan'ı Haydar'ın köyünde birisi Almanya'ya giderken e, komşular savuşturuyor aynı böyle. Hanımı ağlıyor. Diyor ki herif gitme, ne yapacaksın yavrum memleket? Yok her gideyim diyor. O aradan hemen Türkiye başlıyor. Diyor ki gayli dayanamam ben bu hasrete, ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına yakma çıramı, ya beni de götür ya sen de gitme.
Ateşin aşkına kaçıramı. Ya sen ne?
Gayli dayanamam ben bu hasrete, ya beni de götür ya sen de gitme. Ateşin aşkına canım yakma çıramı, ya beni de götür ya sen de gitme.
Ben çekime.
Efe!